Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. İkinci videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle turnuva klasik mücadelede üç e, savaş yapacağız galiba, evet. beş galibiyet yapmaya çalışacağız. üçte üç inşallah yaparız. Uzun bir süredir video çekmiyorum. Uzun süre dediğimde e, yaklaşık bir buçuk haftadır. Şöyle sandıkları açalım. Sadece bunlar var arkadaşlar. Kuzenim sabredemiyor maalesef. Direkt açıyor sandıkları benden habersiz. Sizin için sandık biriktirdim halde. Telefonu şifreledim. Annem dayanamamış söylemiş. Böyle bir şey yok. Yanlış oldu. Ee, bu aralar mega dal kavuk biriktiriyorum. sekiz yapma amacım var. Arkadaşlar geçenki desteği değiştirdim. Golem destesini böyle bir deste yaptım. Bu deste de harika. Bu iki desteği herkese öneririm. Şöyle dikkatlice bakın. Bir bu, bir de bu. Harika deste. Bugün turnuvada bu iki desteğiyle savaşacağız. Sırayla karışık. İşte görüyorsunuz. Öncesinde iki savaş yapmıştım. İkisini de kazandım. Ee, bu desteğe girelim önce istiyorsanız. Evet. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Arkadaşlar hep dört bin kupa beş bin kupa geliyor. Yani onları yenebiliyorum. Bazen üç bin beş yüz kupa gel- geliyor. Genelde onları yenemiyorum. Abi kontra atağa geçmelerinden nefret ediyorum ya. Haydi bak. O kaç kere vurur? üç, iki kere vuruyor. Okçu da attı. Abi ya. Çok sıkıntı ya. Vur lan. Aa. O golem vurur ama. Zıpla ateş ruhları. Vur golem. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Vur golem hadi. Of, büyük hasar verdik ya. Ha, orayı sekiz yüz yedi yüz yapacağız galiba. Evet, yedi yüz yaptık. Adamın dibi işte. Havan atacak. Atmadı. Güzel. Bıraktım ya, iyi oyuncu dedim. Genelde böyle bırakıyorlar. İşte. Dedikleri oldu. Oğlum vurma şövalye ya. Üf. Al işte abi. Vur lan. Hadi. Bir kere daha vurmasın. Adamsın.
Hadi. O vurmasın ya. Zıpla. Abi çok çabuk doluyor ya. Abi ben ne yaptım ya? Çok yanlış bir hamle yaptım. Vuracak o. Şimdi buzulu da bırakacağız. Buzulu bırakacak, biteceğim. Adam boyuna vuruyor. Ne yapayım ya? Sıkıntı. Aa bak bu. Gelsin buzulu. Ah güzel. Şu anda saldırıya geçemiyorum. Öyle bir şey. Ve yeter diyorum. Vurmasın o artık. Golem, adam golem bıraktırmıyor abi, baksanıza, bak havan salacak. Allah Allah. Bırakacağım, bu sefer bırakacağım. Kim ne derse desin bırakacağım. Al bıraktım. Aa abi. Hayır. Roketi varmış. Mecbur buradan saldırmalıyım abi. Hayır. Vur lan. Ya abi roket attı ya. Abi roket olmaz aslında. Abi çok yani hiçbir şey yapamıyoruz. Adam golem bıraktırmıyordu gençler. Böyle bir şey yok. Of. Bir de bu desteğe girelim. Bu desteği de kaybetmeyiz inşallah ya. dört yapalım bari. Gördün mü abi ya? Havan bu kadar mı? İskelede orası. Ne alaka ya? Adam boyuna saldırıya geçiyor. Bu çok garip. Bunun madencisi vardır abi ben, bence. Ama biz şimdi büyük bir inşallah büyük bir kontra atağa geçeceğiz. Kontra diyorum. Saldırıya. Bak ne oluyor ya? Ha aldın kuleyi, evet. Senin amacın ne? Bu turnuva turnuva. Kuleyi aldı abi, evet.
O Goblin fıçısı amacı neydi? Bence bu kaybedecek bana. Baksana abi. Bu adam yenilmek istiyor herhalde. Ya da yanlış desteğe mi girmiş ya? Neyse aldık maçı. Satmalardan çok hoşlanırım. Sattım mı kanka? Teşekkürler. İyi oyundu kardeşim. üç oldu. Güzel. Beleş bir galibiyet. Bir bakayım da sesini kardeşin. Bak madencisi var abi. Aslında yani yanlış desteğe girmemiş. Güzel deste de o, o merkeze niye saldırdı anlamadım. Klan savaşı mı sandın ya? Arkadaşım mı atacak sandın? Allah'ım ya. Amacın neydi kardeşim? Neyse. Girelim savaşa. Bol şans dedi. Bu arada ilk savaşımızdaki o kaybettiğimiz havan niye destesini merak ettim derken adam geliyor. Geliyor adam, vurma lan. O Dart Goblin zaten dünyaları var. Başka vurma var var. Heh. Abi fırınları hiç sevmiyorum ya. Bunun kraliyet devi vardır belki. Golemi de olabilir aslında. Hadi bakalım. Ver iksirini, ver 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 ver. Zıplama lan. Hayda. Bismillah. Adam elit barbarı savunmaya kalktı. Şimdi ne atacaksın? Hayır. Nereye? O vuracak o Pekka adamsın ya abi. Savaş gibi görüyorlar burayı ya. Adamın dibisin ya. Dart Goblin'i abi savunayım ya. O öküz gibi savundum, bak ne oldu abi. Şimdi atacak barbarı. Ulan o iskel adamsın ya. Adamın dibi. Şimdi elit barbar atacak şey çıkınca. Kesin abi. Ah koçbaşı at. Vurma lan. Güzel. Hayır ya. Abi cellata vuruyormuş ya. Çok yanlış yaptım. Neyse yapacak bir şey yok.
Hayır abi. Kasıyor. Ah. Geçti. Ah. Abi indirdi A kuleyi. Belki alır. Önde izlerken adam aldı kuleyi. Vur lan. Vuramadı. Sıkıntı yok. Bıraktı Pekka'yı. O minyon öldürür o. Abi yıldırım yok ya. Hayır. Hayır. Hadi bir bak adamsın. Hayır ya of. Tam bir barbar gitti derken oraya. Hop, Dart Goblin aldı Pekka'yı abi. Çarpmalayarak mı alalım ya? Hayır. Ya şu çakal barbara bak baba bak. Hala vuruyor. Şu anda gençler büyük bir saldırıya geçecek galiba. Abi kasmanın sırası değil abi ya. Hayır. Hayır. Evet gençler. Ve abi kasıyor ya. Boyuna kasıyor. Hayır, fail gitti. Abi. Abi ama uzatmalar. Vur lan. Vallahi hiç kasılmayacak yerlerde kasıyor baba. Abi berabere bitmesin ya. Pekka'nın amacı neydi kanka? Heh. Ben alacağım kuleyi. Abi adam o Pekka, hadi Pekka, hadi Pekka. Ve ana.
Ve aldık gençler, güzel. Aldık. O cellatın vuruşu aldı kuleyi. Çok güzel oldu. Ve bu son savaştı. Gerçekten aldık, inanamıyorum ya. Abi çok çekişmeliydi ama ya. Vallahi adama bravo demeliydim. Aa bak. İşte bu abi. Hep böyle geliyor bana. Hep. dört bin beş yüz. Bakalım o diğeri kaçmış. üç sıfır yendiğimiz. Gördünüz arkadaşlar. dört bin üç yüz. Bu yenildiğimizde büyük ihtimalle al işte. Abi bak gördünüz mü? Hepsi dört bin beş yüz ya. Bak bizim kupamıza bak. üç bin üç yüz. Adamlar bin iki yüz kupa fark önde ya. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Like atmayı unutmayınız. Geçen istediğim like geldi. İstediğim like'lar geldi. Lütfen like atın. İnşallah atarsınız. Atanların gözlerinden öperim. Hoşça kalın arkadaşlar.